Kuruluş Osman'ın 187. bölümünden sonra 188. bölüm merakla beklenmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Osman Bey bir taraftan Moğollara, bir taraftan Bizanslara karşı önemli hamlelerde bulunmaya devam edecektir. 187. bölümün son sahnelerinde Sofya Kayı Obası'na giderek Osman Beylerle Moğollara karşı ittifak yapmak istediğini söylemişti. Ve buna karşılık da Osman Beylere kızları Halime'yi vereceğini belirtmişti. Yeni bölümde de çoğu izleyici Osman Bey ve Bala Hatun'un kızlarına kavuşup kavuşamayacaklarını oldukça merak etmektedirler. Bu senaryo oldukça uzatıldı ve seyirci kaybına neden oldu. Tahminlerimize göre yeni bölümde ya da 189. bölümde Osman Bey ve Bala Hatun kızlarının kim olduğunu öğreneceklerdir. Ve daha sonrasında da Begüm Hatun sayesinde Osman Bey Olcay Tuğan'ın kızını ve torununu öldürmediğini ispatlayacak ve Sofya'nın öldürdüğünü kanıtlayacaklardır. Sofya karakterinin de en geç 3 bölüm içinde ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Daha sonrasında da Moğolların tamamen kadroya veda edeceklerini düşünüyoruz. Osman Bey bu sezon içinde Bursa'yı fethetmek için önemli hamlelerde bulunacaktır. Dizinin sezon sonuna doğru Osman Bey Bursa civarındaki önemli kaleleri teker teker fethedecektir. Bursa'nın da dizinin sezon sonunda kuşatılacağını düşünmekteyiz. Bursa kuşatması ne kadar yaşanacak olsa da Bursa fethinin bu sezon içinde yaşanacağını düşünmemekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın bu sezonu 194. bölümde bitecektir ve dizinin 7. sezonu da seyirci karşısına çıkacaktır. Bizim tahminlerimize göre dizinin 7. sezonunda Bursa fethi yaşanacaktır. Tıpkı tarihte olduğu gibi yeni sezonda Orhan Bey'in Bursa'yı fethedeceğini düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın bu sezonunda da kadrodan önemli vedalar yaşanılacaktır. Bir sonraki analiz videomuzda kadrodan kimlerin veda edeceğini açıklayacağız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.